Ecem şimdi sen gel bakalım anneciğim. Tamam kızım. Bu da Ecem. Evet anneciğim. Oh aferin benim kızıma. Evet aşkım. Aferin benim akıllı kızıma. Evet anneciğim çok akıllısın sen. Aferin benim kızıma. Evet aşkım, aferin. Sen akıllı kızsın. Evet aşkım. Evet bebeğim. Aferin sana. Ama akşam çişimizi yapıyoruz aşkım. Ama akşam çişimizi yapıyoruz anneciğim. Tam tutunabilirsin oradan. Evet oradan tutunabilirsin aşkım. Ömer dur sen yaptın çişini. Bitti mi aşkım? Hayır bitmemiş. Ecem, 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 Ecem. Ecem bitmemiş ama bak. Ta telefona kadar sıçrattın. Dur bitmemiş ama aşkım daha var elime geliyor ama aşkım. Ecem, Ecem, Ecem bir saniye. Oh. Ama bitmemiş anneciğim. Karnın ağrır kızım, karnın ağrır kızım. Ama bitmemiş aşkım yapalım. Dur bak geliyor geliyor daha geliyor. Tamam aşkım bitmemiş ama. Öpün bir kere. Öpün bir kere. Öpün bir kere. Oo bak daha ne çok varmış. Kız telefonuma kadar sıçrattın sidikli seni. Telefonu sileceğiz bir de şimdi sonra. Tamam tamam bir şey yok aşkım. Tamam boşalmış artık hadi gidebilirsin.